Çok mutlu ettin beni. Ama çok da şaşırdım. Nereden geldi aklına böyle teklif etmek bilmiyorum ama açıkçası senden beklemezdim.
Ben de kendimden beklemezdim. Dedim takside başladı. Takside devam etsin.
Var sende böyle incelikler, romantiklikler ama tutuyorsun kendini, bırakmıyorsun.
Ee, söyletene bakacaksın. Aşk böyle bir şeymiş işte. İnsana yapmam dediğin ne varsa yaptırıyormuş. Hadi bunu kutlayalım.
Nasıl?
İnsan neyi eksikse ona içermiş. Ben bu gece sayende tamamlandım Halide. Onun için sana içiyoruz.
Biz şimdi gerçekten ciddi ciddi evlenecek miyiz?
Vallahi öyle görünüyor. <laughs> Yarın sabah bizimkilere de söyleyeceğim.
Ben de babama anlatırım. Acaba ne diyecekler?
Ne diyecekler? Herkes çok mutlu olur. Özellikle de annem.
Peki biz? Biz de mutlu olur muyuz?
Niye olmayalım Halide?
Hani sen bana bir gün beni sevmekten vazgeçersin diye korkuyorum demiştin ya. Ben de her gün, her an beni terk edip gidersin diye korkuyorum.
Niye terk edeyim seni Halide?
Ben annemleri kaybettiğimde İstanbul'da duramadım. Van'a göreve gittim. Gidersem kaçarım sandım. Ama kaçamadım. Orada da her şey üstüme üstüme geldi. Babama, kimseye anlatamadığım şeyler yaşadım. Her gün ağlıyorum. Uyku desen gözüme uyku girmiyor. Yemek yok, içmek yok. Baktım bununla tek başıma baş edemeyeceğim. Yardım almaya karar verdim.
Ne yardımı?
Terapiye gittim. Dedim ben nefes alamıyorum. Bana yardım edin.
Onlarca seansta içimde ne varsa her şeyi anlattım. Her şeyi döktüm. Terapistin dediğine göre içimi ölüm korkusu sarmış. Ama kendi ölümüm değil. Sevdiklerimin. Ben sevdiğim herkesin ölerek ya da giderek beni terk edeceğini düşünüyorum. Bu işlemiş içime, elimde değil. Sen beni aramadığında, ben senden haber alamadığımda benim aklıma o kadar kötü şeyler geliyor ki. Benim nefesim daralıyor. İşte benim de sırrım bu.
Bunların hepsini aklından çıkar. Biz ayrılmayacağız. Uzun, mutlu bir hayat var önümüzde. Biz evleneceğiz. Balayına gideceğiz. Çocuğumuz olacak. Sonra bir tane daha. Sonra bir tane daha.
<laughs> Yok daha neler.
Öyle öyle. Hatta kız olsun. Hatta hepsi kız olsun. Sırtımız yere gelmez sana söyleyeyim.
Ama senin gibi ailesine bağlı bir erkek olursa da hiç fena olmaz.
Birlikte büyüteceğiz onları. Kocaman bir ailemiz olacak. Biz beraber yaşlanacağız Halide. Hayatımın sonuna kadar seni seveceğim. Eğer o dediklerimi unutur vazgeçersen...
Ali Rıza, kötüyü düşünme. Çağırma. Senin de dediğin gibi biz çok mutlu olacağız. Ölüm bile ayıramayacak bizi.
Oğlum.
Halide'ye üzüldüğün belli. Ne oldu annem? Ha? Daha yeni evlenme teklif ettim. Yüzük taktım demedin mi? Bir şey mi oldu? Kavga falan mı ettiniz?
Keşke. Keşke kavga etseydik anne. Sorma anne. Anlatacak mecalim yok. Sorma.
Tamam annem sorma. Anlatma tamam.
Hani sen ne zamandır odana çekilip yalnız kalıyorsun ya. Onu istiyorum anne.
O zaman senin bana yaptığını ben sana yapayım şimdi. Ha? Bak oğlum, eğer anlatırsan içindeki o zehiri akıtmış olursun. Ama anlatmazsan içini kemirir durur. Belli ki bu gece böyle olacak. Ama, ama şunu biliyorum ahir ömrümde. Sabah mutlaka güneş doğacak oğlum.
Her şey yoluna girecek değil mi anne?
Girecek annem. Girecek tabii. Bak, korktuğumuz, üzüldüğümüz şeyler olmadı. Artık derdin ne bilmiyorum ama sabret. Güneş doğacak oğlum. Gel. Gel. Annem.
Halide Rusların elinde. Sen de onlardan malları çalmışsın.
Çaldım ama Bergüzar Hanım, dedim ya, sizin için çaldım. Sizi geri getirmek için.
Sorduğum şey o değil. Başka bir şey diyorum. Eğer onları bulmak için bir yol, bir iz biliyorsan söyle.
Ben mi? Ha. Tabii, yani tamam. Pardon ya. Ben bir an benden yardım istemenizi beklemiyordum. Olur. Bulurum. Bulurum, adamlar yabancı. Ama o Rusları bulurum.
Onları değil Burak. Balaban'ı bulmanı istiyorum. Çok iyi saklanıyor. Ama bu işin arkasında kesinlikle o var.
Anladım. Onu da bulurum. Yani bakarım. Evet, dediğiniz gibi. Çok iyi gizleniyor. Nerede olduğu belli değil. Neye benziyor belli değil. Nasıl bir adam, nedir, necidir, ne istiyor. Tamam, bulurum. Bergüzar Hanım, siz merak etmeyin. Müsaadenizle.
Bir şey daha var. Abinle olan meseleni bir an önce çöz Burak.